Merhaba arkadaşlar, ben Cem Bozkurt Erdem. S.E.M Akademi ile beraber yepyeni bir projeye imza atıyoruz. Daha mesleki bir makyaj eğitimi videolarıyla sizlerle beraber olacağız. Umarım hoşunuza gidecektir. Merak etmeyin, canlı yayınlarla da ya da birebir eğitimlerle de sizlerle beraber olmaya her zaman gayret edeceğim. Yeterli miktarda fondöteni elimin üzerine aldım. Başladığım yer çene kemiğidir. Transparan fondöten, yumuşak uçlu bir fırça, yani yumuşak bir fırçayla bastırmadan, cildi yormadan homojen bir şekilde yaydık. Kalem sürerken dikkat etmemiz gereken şey kalemi dik tutmamak. Kalemi hafif yan yatırıyorum. Bu makyajın vurgusunu artıracak ama her şekilde kullanmak da mümkün. Makyajı zaten böyle öğrenebiliriz. Başka türlü öğrenemeyiz. Yap, boz, üstüne bir şey ilave et, bak bakalım ne oluyor. Kalınlaştır, incelt. Nasıl sonuç alacaksınız? Yani yüzünde nereleri yüksekte, nereleri alçakta, yüzünün şekli nedir? Elmacık kemikleri çıkık mı, çene kemiği önde mi? Mutlaka bunları aynadan önce analiz ederim. Kemikleri buldum. Ön plana nereleri çıkarmak isteyebilirim? Burnun ortasını, yani kenarlarını gölgeleyip burnu daha net göstermek isteyebilirim. Çeneyi ön plana çıkarmak isteyebilirim eğer çene gerideyse. Yanakları daha dolgun göstermek için şu çene kemiğin üstünü aydınlatabilirim. Her zaman müşterinizin yüzünün anatomisine göre gölge şeklinizi belirliyorsunuz. Temel mantığımız şu: yok etmek istediğimiz yer, geriye almak istediğimiz yer koyu, öne çıkarmak istediğimiz yer ise aydınlık. Esmer olduğu için çok açık renge gidemem. Çok açık renk tabii ki yapanlar var. Ama çok açık renk esmerlerde çok fazla beyazlama yapıyor ve böyle grimsi bir renk veriyor. O yüzden daha orta tonları tercih ediyorum. Dudakların nemli olması çok önemli. Çünkü eğer çok kuru ve hele çatlamış dudaksa dudakta çalışmanız inanın çok zor. Evet, natürel dudağı yaptığımız gibi aynı şekilde koyu renk dudağımızı da yaptık. Tabii ben gloss kullandım. Gloss olduğu için biraz daha yayılan bir ürün. Siz daha mat ürünler tercih ederseniz daha kontrollü, kolay olur sizler için. Sorularınız olursa dediğim gibi daha sonra canlı yayınlarda görüşüyor olacağız.